Bir de müzik açayım.
Sallandım, sallandım,
Bunu da çok rahat kesersin.
sallandım, sallandım kendimden
Amına bile koyarım.
Adam demek vuramıyor.
gidelim. Renksizlik renk midir
O da C P saklıyor bak.
Hı.
söylesene. Sorunlar üst üste paralel hep.
C P'yi de <laughs> amına kesiyorlar Allah.
Karışıktık kasıttık küfürüne denk.
C.
Bastı C P'yi.
Sınırlar çizmem hiç bilirsin ben.
Öldü. Bye bye.
Giyindim bilmezlik her şey belirsizken ben kendimden bezdim. Ben kendimle derdim
Çok iyiyim ya.
Büyük ihtimalle C P'yi üçe saklayacaktı.
bilendim gülümsemeyi bile.
Dedi yarrağıyorum bakayım.
Çok iyiyim. Cidden çok iyiyim ha.
Beni yak ve çek içine külümü.
Çok çok güzel.
Kucakla bir bebek gibi ölümü.
Eller N P T olacak.
Bu arada varsa ha?
Video alıyorsun değil mi? Video çekiyor musun?
Alıyorum alıyorum. Senin sesini de alıyor ama.
Tüm ışıkları söndürdüm bugün.
Hi YouTube.
<laughs> Hayır dur. <laughs> Benim sesimi alıyor mu acaba? Dur bakayım.
Yok senin için almıyorum.
Müzi müziği bir kapatayım. Benim sesimi alıyor olabilir ama bilmiyorum tam. C P gelmek üzere.
Neyse. Biraz.
Şöyle şunu sileyim. Şunu tekrar basayım. Bak çocuk deli gibi geliyor ya. Sabaha kadar V S istiyor. Bir dakika ben şunun canına bir bakayım. Bakamadım ki. Amına koyayım dur. Şey neydi onun adı? Yana yakala V S atmak istiyor. Ölür müyüz sence, ne diyorsun?
Dedim ki adam bir şeyler değiştirecek olabilir.
Biraz sağlam çıktı bu. Ha, C P girdi.
Hmm, güzel. Oo. C P'yi başta başta herhalde.
Al sana o zaman. Bak E P'yi nasıl fullüyor. Gördün mü?
Hı. Bu duraklıyor işte.
Aynen aynen.
Evet. Bak bir de öldü. Full can. <laughs>
Oğlum yayıncı gibiyim lan. <laughs> Ananı sikeyim.
Hmm.
Ha, varıyor mu istiyor? C P yok ki. C P yok yazalım şöyle.
Dur şunu bir alayım.
<clears throat> Oğlum çok zevkli.
Eller deli oldu.
Dur lan dur. Vurma amına koyayım ya. Yarran kafaları ya. Ezik herifler. Tipe bak. Heh, ne oldu kesemediniz de amına koyayım. Döller beni hile sanıyor muhtemelen ya. Neye geliyorsun oğlum? Neye geliyorsun? V S mi bu? Bu nasıl V S amına?
Evet. Göller acayip tilt oldu bence.
Tilt oldular tabi. Baksana. Baksana harekete, anasını sattığımız salağa eziğine. Heh.
Bunlar en son sana parazit atıp alacaklar.
Muhtemelen öyle olacak finalde.
Buradan fullerim ya. Hah. O sabit dururken vurmaya benzemiyor değil mi? Squirtle. Ya on K falan geliyor ya.
Oo, güzel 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 güzel. Rezil etmiş çocukları.
Aman kodumun ezikleri ya.
Kaybedeceği altı üstü bin H P amına koyayım.
Ha, biliyorlar ki keseceğimi. Sen ne yapıyorsun lan dangalak? Sen ister misin bir dayak?
H P olsun da.
<clears throat>
<laughs> Rezil olur dedi.
Ya ney bu ya? Gelip gelip vuruyor oğlum. Ben neyim? G M miyim ben? Gel lan sen gel. Çeko'ya var ha. Gel sen az delikanlı bir şeye benziyorsun.
Bunlar, bunlar uğraşmadan sonra giderler.
Ya bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu vurma ney? Ben onu anlamadım ki. Vurma ney? Yani sikiyordum ananı az önce. Niye vuruyorsun şimdi?
Oo.
Bunlar delikanlı çıktı ya.